Benim arkayı kapatmam lazım. İçeride kimi taşıdığım belli olmaz. Belki uyuşturucu baronunu taşıyorum. Belki şefe taşıyorum.
Yani evet evet o yüzden işimiz yani.
Yani polis çevirmesin.
Hmm, o yüzden bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Biz cam filmi niye yasakladık? Yasak.
Çekmesene birader, ne çekiyorsun?
Şefe sormanız gerekiyor. Şefe sormanız gerekiyor.
Ne çekiyorsun?
Haber
Ne çekiyorsun bunu?
Çekme istemiyorum ya.
Çekme. Çekme.
Beyler adamın haber özgürlüğü var
Çekme.
Tamam, rahatsız etmeyin.
ona göre.
İstediğimi yaparım. Çekerim haberi yayınlarım sana ne
Bu hayatta da unutulan da gel iz bırakan ol. Bunu da koy o zaman. Evet kosmerim.
Aynen öyle. Bu hayatta unutulan değil iz bırakan ol yoksa iz bırakanı değil unutulanı sikerler.
Yani bu ar- Bu arkadaş çok iz bıraktı ki o sabıkası dolu.
Evet kosmerim.
İyi, biz bir yazalım size ceza.
Ben de bir şey söylemek istiyorum kameralara.
Ya kosmerim Allah için bakın bu Uber. Ben bunda adam taşıyorum.
Cam filmlerini serbest bırakın.
Adam-
Şeften izin al. Ondan sonra ben sana bırakırım.
İnsanları rahat bırakın. Herkes istediği gibi kornasını.
Tamam Arda Şef şehirde mi?
Şehirde ama ben sana şimdi ceza işlemi uygularım sana.
Devam taksın.
Tamam uygula ama ben şu an param yok.
Teşekkür ederim.
Çek, çek, bunları çek.
Tam kamu cezası olarak ödersin.
Nasıl?
Kamu cezası olarak ödersin.
Çek. Görüyor musun? Bunun anlamını biliyor musun?
Vallahi öyle olur mu?
Doğusay.
Kamu cezası da olur.
Şöyle ödeyim.
Yok biz, biz kamu cezası olarak öderiz.
Şöyle ödeyim şöyle.
Yok,
Şöyle ödeyim ben cezayı buyurun kosmerim.
Biko Biko.
Yani beyefendi çok espri anlayışınız var anladım da bizim ceza yazmak zorundayız biz.
Stajyer misiniz?
Buyurun kosmerim.
Ha?
Şöyle ödeyim ben cezayı.
Stajyer misiniz siz?
Stajyer gibi halim mi duruyor?
Götüme zoom yapma lan.
Ben bakıyorum öyle stajyer misiniz diyorum.
Yok. Peki arkadaş.
Evet siz bir stajyersiniz.
Bana- Bana mesaj atan arkadaş.
Ee, beyefendi.
Ben te- mesajlarım çalışmıyor.
Tamam bankaya çıkarız bankadan alırız. Sıkıntı yok beyefendi. Siz yeter ki ödemek isteyin.
Kosmerim. Bak yemin ederim param yok.
Ee,
Para.
Aç telefonu.
Beyefendi ödemek istiyorsanız e, illegal modifiyenin cezası
Gelsene bir sarı gel gel. Sarı sarı gel.
Evet, şu an polis ekipleri şahsa ceza yazıyor.
5000 dolar. kamu cezası olarak 30 kamu.
Ya kosmerim.
Beyefendi ha şöyle diyeyim bir telefon açın.
5000 dolar.
Telefonu açın bankanıza girin.
Ee, polis bey 5000 dolar mı ceza?
Boş ver, boş ver, gel, gel. Çok kalabalık.
Bir saniye bir saniye.
Komiserim 5000 dolarsa ben vereyim IBAN verin.
Telefon şöyle, Bir saniye hemen söyleyeceğim. Ne kadar kosmerim?
Bakalım bankanıza.
Beyler alo herkes buraya doluştu. Dağıt burayı.
Abi- Be- be- benim arkadaşlarım onlar dursunlar beraber ortaklaşa ödeyeceğiz.
Dağıtın burayı. Dağıtın burayı.
5000 dolar.
Hayır. Dağıtın burayı. Dağıtın burayı.
Kevin. Toplam ne kadar yapıyor?
Valla 5000 dolar yapıyor.
Biz bir devleti bana 5000 bir de kimliğinizi alabilir miyim?
Çekeceğim ya. Ne Uber yaptırıyorsunuz ne ekmek parası kazandırıyorsunuz ya.
Efendi gelip illegal yaparsanız ekmek paranızı kazanamazsınız zaten.
Efendim, devam
Cam filmi taktırmaktan pişman mısınız?
Vallahi çok iyi kazanıyorum. Bugün 122'ye kazandım. 5'liyi koymaz bana. Söyleyin ben.
476 devleti bana.
Yani baba tövbe estağfurullah devleti banıymış.
Cam filmi taktırmaktan pişman mısınız?
Senin de can filmini de Yürü lan.
Beyefendi arkadaşlar düzgün konuşur musunuz?
Seni.
Şey yapamam. Aa,
Tamam.
Beyefendi elinizi kaldırın duvara yaslanır mısınız?
evet, şu an kafama kafama vurdu.
Kaçıyor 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 kaçıyor. Hop.
Evet evet arabaya bindim şu an.
İn araçtan.
Araç
Duvara yaslan, arabaya yaslan.
Bizim araç.
Cezamı ödedim. Cezamı ödedim, öyle bir şey yok.
Arabaya yaslan, arabaya yaslan. Zorluk çıkarma.
Araç araç bizim araç bizim.
Devam et. Devam et.
Sanız polis departmanı tarafından tutuklusunuz.
Şu an polis ekiplerimiz şahsı gö- gözaltına alıyor, kelepçeliyor.
Ya yapmayın memur bey bu seferlik affedelim memur bey.
Polis bey polis bey benim aracımıza bindi bizim.
Evet şu an yayan kaçıyor.
Onu da yazın onu da yazın.
Allah pardon.
Aracı.
Kapıyı aç gerizekalı.
Ha, Allah. Kas kayması. Çok pardon.
Şu an polis ekiplerimiz etkisiz hale getirdi şahsı. Aracı binmeye çalışıyor şahıs.
Efendim sorunlu musunuz? Arkadaşlar kodu attığım yere bir destek ekip gelebilir mi?
Ya adam tek kişi amına koyayım nasıl destek yiyeyim?
Allah aşkına ya. İkinci sıra atıyoruz.
Beyefendi, bir- Sıkıntınız falan mı var? Kemal al departman.